Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı atama kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkan Yardımcıları Şener, Çakmak ve Duman, bin iki yüz on bir sayılı Kanunun yirmi dokuzuncu maddesi, üç yüz yetmiş beş sayılı Kanun Hükmünde Kararnamenin ek otuz beşinci maddesi ile üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin iki, üç ve yedinci maddeleri kapsamında görevden alındı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkan Yardımcılıklarına Osman Cevdet Akçay, Fatih Karahan ve Hatice Karahan atandı. bin dokuz yüz altmış bir doğumlu Osman Cevdet Akçay, orta ve lise öğrenimini Robert Koleji'nde tamamladı. Boğaziçi Üniversitesi ekonomi mezunu olan Akçay, New York City University Graduate School and University Center'dan M Phil ve P H D derecelerini aldı. Araştırma ve yayın alanları döviz kuru belirlenme ve borç dinamikleri, dezenflasyon olan Akçay aslen Trabzonludur. Fatih Karahan, iki bin altı yılında Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği ve Matematik bölümlerinden mezun oldu. Pensilvanya Üniversitesi'nde ekonomi üzerine yüksek lisans ve doktorasını tamamladı. Çalışma ekonomisi ve mikroekonomi üzerine çalışan Karahan, iki bin on iki yılından beri New York Merkez Bankası'na bağlı Para Politikası Araştırma Birimi bünyesindeki iş gücü ve ürün piyasası çalışmalarında ekonomist olarak yer alıyordu. Hatice Karahan, Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olduktan sonra aynı üniversitede İktisat Yüksek Lisans eğitimini tamamladı ve doktora çalışması için Amerika'ya gitti. Türkiye'ye geldikten sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde ders verdi ve TÜBİTAK'ta danışman oldu. iki bin on dört senesinde makroekonomi alanında doçent oldu. İş dünyasının çeşitli kuruluşlarına ekonomi danışmanlığı yapan Karahan, iki bin on beş yılında İstanbul Medipol Üniversitesi Ekonomi ve Finans Bölümünün kurucu başkanı oldu. iki bin on yedide Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomiden sorumlu danışmanı oldu.